Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta iki kişilik Tycoon oynuyorum. Süper Hero, yani süper kahraman. Hangisi olayım? Şu Hulk mu olsam? Yok yok. Spiderman dolu. Spiderman olacaktım.
Hulk ol.
Tamam, Hulk oldu. Hulk da doluymuş. He, Urum mu? Demir adam alayım. Tamam. Şimdi Hulk oluyor. Ay, demir adam oluyoruz. Koydum şunu. 150 lira diyor. Aldım parayı. Tamam.
Sesini aç.
Ses daha yükselmiyor bunun. Ne yapıyorsunuz? Ondan değil oğlum. Kapatıyor bak şimdi. Vay. Ekipmanını alayım bunun. Tamam. Şimdi 150 lira diyor. Şunu alalım. 160. Aldık. Dropper. Dropper yine dropper. Tamam. Aa, param yetmiş. Tamam, aldım. 142 dakikada param oluyor ha. Neyse. Ne gelme? Geldim abi. Geldim. Ha, o bana demiyormuş. Neyse. Para coşuyor ya. Koyalım.
Şuraya.
Biz bunu yapmak için oho 2 saat geçer. Neyse ama yapabileceğimiz kadar yapacağız arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Burada kaldım yine. Çirkin yüzlü adam. Aldım mı dropper'ı almamışım. Aha, para coşuyor ya. Hiç beklemezdim böyle bir para. Oldu ben.
Adı ne? Roblox'ta adı ne?
UI4F adım oyunda. Şimdi Mega Dropper, Ultra Mega Dropper, Mega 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 Dropper. Şimdi şunları alalım. Ben de ekipmanımı alayım. Bunu da göstereyim isterseniz. Şöyle koyuyorsunuz. Koy. Bak patlatacak. Allah, kendimi patlattım.
Adamın yerinde doğdu. Para kaç? Ah, iki. Tamam, şimdi ekipman alalım. Aa, bu ne? He, ateş geldi. Ol oğlum. Şimdi ateş fırlatacağım. Yanacağım. Gel buraya oğlum. Ne geliyor he? Ne geliyor? Yanıyor. Batman yanıyor. Batman yanıyor. Çak. Özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Gitti.
Meşmeleye döndüm.
Tamam yavaş da. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Gel geç. Geçebiliyorsan geç. Batman bana gıcık kaptı. Kaşındım çünkü. Tamam abi, bana bir şey yapma. Ben ekipmanımı alıyorum, gidiyorum. Heh, oh be. Şuna mı uğraşacağız? Neyse, duvarları örelim.
Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü sonunda bir sürpriz var.
Evet. Sonunda bir sürpriz var. Şimdi kaç para? Birazdan adamlara dalacağım. Adamların kafa yanacak. Evet arkadaşlar, başladım. Cips keyfi yapıyoruz. Neyse. Bak karakter spor yapıyor. Bak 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 bak. Heh. Tamam, bu kadar yeter spor. Şimdi paraya bak. Para 10.000 oldu. 10.000. Coştuk. 1500 kaldı.
Oyun hakkında biraz bahset. Ne işe yarıyor mesela? Para toplayıp ne yapacaksın toplayıp?
Buradaki eşyaları alacağız. Şuna koyalım hatta. Duvarları öreceğiz. Yani demir adamın silahlarını alacağız.
Adam mı alacaksın?
Aynen, kostümünü alacağız. Havalı olmak için.
Bu videodan sonra da oda tanıtımı gelecek.
Evet. Evet. Şunu da koyduk.
Eğer bu videoya 50 beğeni gelirse Enes nasıl kolay para kazanılır onu öğretecek.
Evet, öğreteceğim. Dropper koymak. Öğrettim. Dropper koymak. Ben 2 dakikada nasıl yaptım? Çünkü Robux harcadım. Şaka. Dropper koyacağız tabii. Ne yapacağız?
Devam edelim. Bu ne? Şimdi bunda demir adamları, hani Hulk'lar var ya. Askerlerimi dağıtıyorum. Haydi bakayım. Gidiyor mu askerler? Biri gitti. Hı. İkincisi de geldi. Şimdi biraz adamların para biriksin. Şimdi Allah, arkamdan birisi mi geliyor? He. Batman, vay Batman vay, vay Batman vay. Kafan yanacak Batman. Batman kaçtı. Evet arkadaşlar, <laughs> Batman kaçtı. Ha, orada geliyor.
Bir dahakine hangi seriyi oynamasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, hangi kahraman olduğu isterseniz yorumlara yazın. Allah! Ne oldu? <gasps> Ne oldu la? Az önce bir beyaz ekran geldi. Batman sen mi yaptın? Batman nerede ki? Ha, şurada. Batman Hulk'u dövmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, bedava çıkarttık. Evet arkadaşlar, Batman Hulk'a dalıyor. Hemen şunu halledeyim Batman. Gelsene Batman. Batman, Batman, Batman. Şaka yaptım Batman. <gasps> Geliyor, geliyor, geliyor. Ateş. Allah, Allah. <gasps> Arkadaşlar bir şeyler söyleyeyim. Batman benim peşimde. Kurt adam geliyor. <gasps> Geçmiş olsun.
Şu an ne kadar param var?
O 18.670. Ay 1685 param oldu. Zenginiz şimdi. Aa, kostüm almış. Kostüm almış komşu. Komşu kostüm almış. Eyvallah komşu. Yoksa bu Batman mi? Batman bizim kıyafeti mi giyiyor yoksa? Alamadım. Ha, oluyor. Bak oldu. Bakın. Batman işte budur. İyi.
Demir adamlar da güç. Başla. Arkadaşlar Covid-19 nedeniyle, koronavirüs nedeniyle evde kalın. Dışarı çıkmayın. Yani 8'e kadar çıkabilirsiniz. Evde kalın.
Bizim sağlığımızda risk atmayın.
Sizin sağlığınız ve bizim sağlığımız için evde kalın. Bir sürü her gün YouTube gelecektir arkadaşlar. Duyduğunuz gibi biz de evdeyiz. Hatta manzaraya bakın be. Şimdi arkadaşlar paraları alalım.
Zaten bu koronavirüs kalkarsa, daha da iyi ederse Enes dışarıda da video çekecek.
Herhalde çekeriz.
Havuz vlog.
Bahçedeki terasımızı göstereceğiz. Bahçeyi göstereceğiz. Her yeri göstereceğiz burada evdeki. Burayı bildiğiniz bir site. 11. katta oturuyoruz. En son kattan aslında bu daire 12 katlı. Para yetmiyor ha, yetiyormuş. Alalım şunu da. Aa, Batman çıktı. Batman korktu. Aha, ekipman geldi. Oo, efsane bir şey geldi. Bakın. Ha, yine bir şey koydum ama. Efsane bir şey geldi. Bir de basalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Kamera cipsi yiyor. <laughs> Herhalde Sıla beni de yiyecek. Ne? Oo, bak şimdi uçuyoruz. Ah.
Bu tur son mu? Bu tur son mu?
Neyse biz gidelim artık. Ne yapalım?
Eğer bu videoya 20 beğeni gelirse Enes'e makyaj yapacağım.
<gasps> Allah.
Değil mi Enes? <laughs>
Yok yok.
Yapacağım, yapacağım. Yapacağım.
Ama inşallah gelmez 20 beğeni. 20.000 beğeni.
20 bin değil, 25 beğeni. Şu an hedefim.
İnşallah gelmez. Amin.
Benim YouTube kanalım değil, senin sonuçta.
Allah. Artık ben uçarak geleceğim. Şu bir metre yere uçarak.
Ben söz veriyorum. 20 beğeni gelsin. 25 beğeni.
Allah.
25 beğeni gelsin, makyaj yapacağım, söz.
İnşallah gelmez.
Belki uyurken de yapabilirim.
İnşallah gelme. Bak bu Hulk mal he. Kapı kapalı lazerden geçiyor.
Öldün mü?
Öldü.
Tamam, burada bitirelim o zaman.
Evet arkadaşlar, bu bitiriyoruz. Aa, silah al. Şu silahı da gösterelim. Bakayım nasıl bir şey yarıyormuş. Bakayım. Oy oy oy, Allah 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 Allah. Sataşma kız bize.
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı.
Ha.
Kanalımıza abone olmayı,
Olmayı ve like atmayı unutmayın. En az 10 bir like gelsin. Hadi görüşürüz. Bay bay.